Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle bilgisayara nasıl format atılır onu göstereceğim. Şöyle bir Windows kısmına tıklayacağız. Orada ayarlar var. Buna tıklayacağız. Sonra burada böyle bir ekran gelecek karşımıza. Sağ alt köşedeki güncelleştirme ve güvenliğe tıklayacağız. Böyle. Arkadaşlar böyle bir seçenek verecek. Orada kurtarma var, ona tıklayacağız. Video çok kısa olacak arkadaşlar, onu diyeyim. Burada bu bilgisayarı sıfırla, önceki bir sürüme geri dön. Tabi bu uzun bir süre geçince Windows'u 10'a attığınızda Windows 8'e geçmenizi sağlayan tıklanış yolu bu. Evet, burada 10 günden diyelim Windows 8'diniz. Windows 10'a geçtiniz. 10 gün boyunca Windows 10'da böyle durdunuz. Bir daha Windows 8'e geri dönemezsiniz. Böyle bir kötü bir şey var. Okuduğunuzda zaten anlarsınız. Bunlar bilgisayarı dedim, anladığım kadar geri dönüştürüyor. Bizim işe yarayacağımız seçenek bu. Bu bilgisayarı sıfırla diyor arkadaşlar. Onunla işimiz var. Arkadaşlar başlayın var. Ona tıklayacağız. Biraz bekletecek bizi bu arada. Evet arkadaşlar. Böyle bir ekran geldi. Her şeyi kaldır. Bu artık ne varsa ne yoksa tüm ayarlarınız, her şeyi kaldırır. Hiçbir şey bırakmaz. Dosyalarımı sakla, uygulama ve ayarları kaldır. Kişiler dosyalarınızı saklar. Dosyalarımı sakla öyle diyeceğim. Ben format atmayacağım bilgisayarı, o yüzden çok şeyim var bilgisayarda. İptal diyeceğim. Arkadaşlar böylelikle bu videonun sonuna da geldik. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Her haftada 2-3 video atmaya çalışıyorum. Sağlıcakla kalın.